Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Burak GTA'nın yeni başa hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hatırlarsanız en son herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Bugün Yağız'la birlikte GTA 5'te boş boş takılacağız. Yarış falan yapacağız. Öyle.
Öyle bir şey yapacağız.
Aynen Sanchez'lerle yarışacağız. Bu arada benim GTA 5'te en iyi sürdüğüm şeylerden biri Sanchez.
Zaman geçireceğiz. He.
Başlat. Yağız bana kafa tuttu. Bak şimdi nasıl deleceğim.
Başlasın. Hadi bakayım. Görelim bakalım kim kimi deli.
Hadi Yağız. Hadi bakalım görelim. Arkadaşlar döneceğiz durmadan. Aynı şey tarzı.
Önce aynen NASCAR abi, NASCAR.
NASCAR. NASCAR gibi döneceğiz durmadan.
Bilen varsa.
Yağız. Bir dakika. Hah, aldım ben Sanchez'i. Okey misin?
Al abi.
Eski Karinler gözüküyor, gördün mü kasalı?
He aynen.
<sighs> Arada kahvemi yudum. Arkadaşlar böyle yemek falan yerken izlenecek bir video olacak. Ya da ne bileyim GTA 5 seviyorsanız izleyin.
He.
İzleyin.
Kahkaha ve çığırtı dolu.
Aynen.
Hadi ready ver.
Yağız 100 dolar yatırıyor mu? Kendime 100 dolar.
Yatırayım hadi.
100 dolar <laughs> yatırdım kendime.
Yatırayım. Yatırdım abi ben de.
Allah Yağız. Ama benim şapkam var, ağırlık yapacak ya.
Allah.
Yağız bak sen, ama Yağız 100 level arkadaşlar.
<laughs>
Ben 60 levelim.
106.
O yüzden Yağız'ın motoru daha iyi.
Hı, kesinlikle. Kendi motorunu mu aldın sen?
Evet.
Ben stok motor aldım.
<laughs>
Baksana abi. Sırf motorun yüzünden kazanıyorsun şu an.
Abi ben dedim, ben Sanchez'ciyim.
Oğlum benim de modifiyeli motorum olsa ben de kazanırım mal.
Kazan oğlum. <laughs> Yap o zaman, bana ne?
BF almam lazımdı burada ama neyse.
100 levelsin, daha nereye Efes ya?
BF demiyorum mal. BF 400.
Beni ilgilendirmez.
Salak.
Enduro alalım, Enduro.
Arkaya baksana be. Enduro çok yavaş abi ya.
Olsun, eğlenceli.
Enduro alınmıyor diye biliyorum bir de burada.
Olabilir. At.
Bir tur iki tur olarak sayılıyor.
Yes, at.
O yüzden şu an 5 tur olduğu için 10 tur yapacağız.
At tur, at, at yarışı. At mıyız?
Aynen at biz. At muamelesi yapıyorlar bize.
Farkındayım. Yani diken üstünde oturuyormuşum şu an, kendimi saldım, bacaklarım ağrımış.
<laughs>
Sanki rakip. Allah kafamı. Vallahi çok güzel döndüm oradan da az kalsın çarpıyordum.
Mal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazı haritada bile gözükmüyor.
Slipstream versen gözükeceğim mal.
Ne?
Almışsın başını gidiyorsun, azıcık slipstream ver.
Yok kalsın. <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor Eren?
Hiçbir şey olmuyor ama ben çok eğleniyorum. <laughs>
Aferin.
Bir şey deneyeceğim sonraki tur. Büyük ihtimal hiç işime yaramayacak ama nasıl olsa arkadayım. Hiç şey fark etmez.
Sanchez'im adamdır ya. Bunlar nerelerden geçtim ya.
<laughs>
Trenlerden uçmadım. Kimsenin durmadığı yerlerden.
Trenin arkasına atladık lan bunu.
Hela. Bu ne çekiyor ha? Bu deli gibi çekiyor.
Harbiden harbiden. Yok gelemiyor. Ha. Neyse ya.
Evet, kazandım galiba.
Kazandın oğlum, ben saldım artık.
Oo, Yağız'a tur bindiriyorum. Hadi bakalım, skandal. Skandal.
<laughs>
Skandal Yağız. Ah, Yağız kaza mı yaptın? Ya yapmamışsın.
Hayır. Mal.
Hiç kaza yaptın mı?
Hayır.
Hadi lan.
Vallahi yapmadım.
Sen de kaza yapma bakalım.
Vallahi yapmadım.
Yağız gittikçe yaklaşıyorum sana. Abi yani kaç tur atacağım daha?
5 tur açtım. Oyunun bir turu pistin 2 turuna sayılıyor. Yani toplam 10 tur oluyor.
Anladım.
Bir ara harbiden NASCAR yarışı yapalım lan. Hatta bu bir şey yapabiliriz belki bugün.
Hangi arabalarla?
Bildiğin NASCAR arabalarıyla.
Bende yok.
Bende de yok.
Alayım sana.
Al.
Aga lap 5-5 dedi.
2 tur daha atacağız, bitiyor işte.
Yağız kornamı duyuyor musun Yağız?
Bilmiyorum. Sen bunu görüyor musun?
<laughs> Yağız biraz Sanchez'de bana kafa tutacağım mı Yağız?
Oğlum doğru düzgün motorum olsa yenerdim.
Hadi skandal skandal. Yağız çekil. <laughs> Wow!
Çekilmiyor mu lan?
Oo! Kazandım işte bu kadar. Yağız bir tur daha hadi izin veriyorum sana. Oho Yağız seni bekliyoruz ya.
Oo hadi.
Vallahi bir üstüne tur attım ya. Çekmiyor ki. Iy, ne biçim iğrenç motor bu. Bir de turuncu.
Hadi en azından DNF almadım ben.
Yazık sana Yağız.
Seviye atladım.
Yazık kafana.
Seviye atladım.
20.000 dolar kazandım.
14 bin dolar kazandım.
Kimsenin ismini bilmediği ama herkesin 15 kazandığı şeyden daha kazandım.
Bir de şey
6000 de RP.
JP, JP.
İzle izle, ne yapıyorum oğlum ben?
Eren ne yapıyor Eren? Eren ne yapıyor?
Ne yapıyorum oğlum ben?
<laughs>
Woo! Kalbimi tutuyorum.
Eren ne yapıyor?
Niye sana kırmızı var lan? Sanchez kırmızı.
Bilmiyorum.
Rengini mi?
Hangisini seçelim? Sen seç.
Ben bilmiyorum ki. Hiçbirini ben bilmiyorum.
Orada birini seçelim o zaman.
Ha evet evet, burası çok eğlenceli. Burada da Sanchez alalım mı ya? <laughs> Çok güzel olur. Ha?
Burada şey yapalım abi, Batilerle yarışalım.
Abi benim batim çok kötü ama seninki daha hızlı. Bir de şimdi senin kendini kanıtlama isteğin var ya.
O zaman bir dakika bir dakika. Custom vehicle'ları kapatalım abi.
Kapat oğlum, ben anladım.
İkimiz de stok yarışalım.
Ben bir şeyim.
Hatta muscle yarışalım abi.
Ne?
Muscle. Amerikan arabaları.
Anladım da neden işte? Onlar burada nasıl gidecek oğlum?
Ne bileyim.
Sanchez, stok Sanchez'lerle yarışalım.
Oğlum sıkıyor ya.
Hayır oğlum, çok, <laughs> çok eğlenceli.
Hayır.
Ya sen bilirsin hadi ya.
Evet, tamam hadi neyse seni mi kıracağım?
Rating %81. Ne alıyoruz şimdi?
Sanchez.
Yok. Ha varmış.
Nasıl yok?
Aga Sanchez bir de Sanchez Livery.
Var oğlum. Tamam istersen BF400 al. BF400 de bayağı güzel. Ben onu alıyorum.
Yaz Livery alayım mı Livery?
Al. Sanchez mi alıyorsun sen?
Oğlum ara alamıyorum lan, nerede?
Nerede?
Aldım. Ama stok aldım sanırım.
Stok oluyor abi zaten.
Sen ne aldın?
BF400
Benkinden hızlı.
diyebiliyorum.
Ben niye almadım?
Al dedim abi.
Yoktu. VF400 araba lan.
Hayır oğlum. Baksana.
Aa aynı hızdalar lan neredeyse.
Neredeyiz?
Ama işte sürücü. Oğlum evsizlerin çadırını yıktım ya.
<laughs>
Şaka lan şaka, gülün diye. Ya sürücü işte, sürücü farkı. Allahu Akbar. Lan. Allah yanlış.
Nereye gidiyor? Mal nereye gidiyor?
Oğlum bir dakika bir dakika, nereye gittim bilmiyorum.
Bir tarafından gidip öbür tarafından dönüyor.
Ben bilmiyordum ya abi, söylesene ya.
Kanka bak şöyle söyleyeyim sana, yarışlara girmeden önce Space'e basıp yarışın haritasını görebiliyorsun. Yani nereye gittiğini.
Ben bilmiyorum ki.
Ben şöyle Sanchez sürüyorum.
Tabii benim hatam sorun değil. Ben salayım, sen geç abi.
Burak'ın eski farka geri al, eski fark.
Çünkü adil adil. Aynen. Neredeyse arka arkaya bir
Bak gazla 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 gazla. Yavaşladım ben ha. Ne oldu lan? Bak yavaşladım ben.
Yavaşlama yavaşlama yavaşlama.
Köprüden mi geçeceğim?
Aynen.
Güzel geçtim. İyi geçtim.
Güzel geçti. Ben de çok güzel geçtim.
Ben düştüm ama.
Ben de.
Lan cidden mi? Oğlum ben dönüp duruyoruz ha.
Evet. Ha. Son tur.
Sanchez.
Aynen.
Evsizlerin çadırına doğru gidiyorum. Hayır.
Yık yık.
<laughs> Olmuşlara ölüm. Hayır Yağız beni geçeceksin. Yağız niye beni?
Tabii lan. Buradan dönüyoruz.
Yağız nasıl beni geçebileceksin? Ha rüzgarımı aldın yavşak Yağız.
Bilmiyorum. <laughs>
Ah hayır hayır.
Lan oğlum lan. Oğlum keşke sen de bundan alsaydın ya.
Oğlum bana kimse söylemedi bunun olduğunu.
Şimdi geçtim ama doğru hissettirmiyor.
O daha hızlı zaten. Niye en başta geçemedi onu anlamadım.
Kötü start aldım, bir de ön kaldırmadım.
Ah! Ah!
Of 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 abi. Saldım.
<laughs>
Saldım vallahi saldım billahi saldım.
Aynen uçtun oğlum uçtun. Ha, salarsın. Ben o zaman ben salarım da.
Aynen.
Uçtun oğlum yavaş. Dedim acaba ne yapacak? Taktik falan mı biliyor? Başka bir yerden mi zıplayacak? Of! Oo, ikimiz de çok güzel gözüktük Yağız. Bak bu klibi alırım.
Tabii oğlum.
Ben ne yaptım biliyor musun? Frene basıp 8'e bastım.
Heh.
Karakter de kamera yani sağdan geçiyor ya. Böyle arka tekeri kaldırarak kameranın üzerinden geçti.
Heh. Of.
Evet sadece arka tekeri üzerinden. 61 Trabzon'dan aldım fakir yar fakir. Aa bak Trabzon'dan aldım fakir yar fakir ende fakir.
<laughs>
Helal motherfucker.
Evet.
Biraz komik mi? En son 2014'te yapmıştık.
Değil.